Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli börek içi nasıl hazırlanır onun tarifini vermek için geldim. Bunun için bir tavanın içerisine yaklaşık beş altı yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Üzerine yemeklik doğramış olduğum üç tane soğanı ekliyorum. Yağ ile soğanı güzelce karıştırıp soğanlar yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakacağım. Bir yandan da üç dört tane patatesi soydum ve haşlanması için tencereye aldım. Onlar da aynı zamanda haşlanıyorlar. Soğanlar yumuşadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu karışık salçayı ekliyorum ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar soğan ile birlikte kavuruyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bu aşamada dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz patatesli harcın içerisine. Nane olur, reyhan olur, maydanoz olur. Onların hepsi patatesli börek harcına çok yakışıyor. Şimdi haşladığım patatesleri güzelce ezdim ve onları da soğanın üzerine ilave ediyorum. İsterseniz patatesleri ezerek, isterseniz de küp küp doğrayarak börek harcını hazırlayabilirsiniz. Soğanı ve patatesi güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra patatesli börek harcı tarifimi tamamlamış olacağım. Dilediğiniz börekte, poğaçada, istediğiniz her şeyde rahatlıkla kullanabileceğiniz en temel börek harcı tarifi. Hazırladığım patatesli börek içini beğenmişsinizdir umarım. Denedikten sonraki yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız ona da çok mutlu olurum. Patatesli börek içi tarifini deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.